Herkese merhaba arkadaşlar. Daha doğrusu bir daha diyeyim. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bundan nasıl bir şey yapacağımızı göstereceğim. Bir tane Cheetos kutusu arkadaşlar. Bir kesmeye başlayalım. Kesiyorum. Kestim arkadaşlar. En hızlı kesim oldu. Bunu böyle atın kenara arkadaşlar. Ama birazdan o bize lazım olacak. Buralarını düzleyelim. Hemencecik. Arkadaşlar bunu okullarda kalem şeyi olarak kullanabilirsiniz. Çöp kutusu olarak. Odanızda çok güzel duracaktır. Bunu artık her videomda göreceksiniz. Bunu da açıp şu kapağını alıp böyle şey yapalım arkadaşlar. Şimdi bu böyle bir hal aldı. Böyle. Çok güzel oldu arkadaşlar. Ben şimdi hemen bunu test etmek istiyorum. Burada bir iki tane para aldım arkadaşlar. Şimdi hemencecik atıyorum. Mesela bir sürü para. Arkadaşlar isterseniz siz bunu böyle siyah elektrik bandıyla bantlayın. Güzel bir hale getirin. Bu böyle komple dolunca bunu böyle çekip alırsınız. Ama siz böyle uğraşmamak için bantı çok fazla sıkı yapmayın derim. Ve beğenmeyi, abone olmayı, paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın.